Yazılımcının dünyası bir projelerde mümkün olduğunca ekibe dahil olmak zorundasınız.
Daha sonra bizim buradaki şöyle bir durum var. Mesela siz kendinizi biraz daha yüksek
Eğitim videoları için tavsiye edebileceğiniz içeriği
gelen sorulardan biri. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur Aktaş. Bugünkü podcast'imizde verimli çalışma hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz bazı dönemlerde çalışmalarımız, kendi motivasyonumuz düşebiliyor. Haliyle işte yetiştirmemiz gereken işler aksıyor ve çalışma hevesimiz biraz kırılıyor. Kendi iç dünyamızdaki sorunlar olabilir. Dış etkenlerden dolayı, bulunduğumuz ortamın fazla gürültülü olmasından dolayı işte bu tarz problemler yaşayabiliyoruz dönem dönem. Fakat bu devam ettiği zaman biraz daha alışkanlık oluyor. Yani o içerisinde yapmamız gereken işleri biraz geri plana atıp ondan sonra işte ne bileyim daha farklı şeylerle uğraşabiliyoruz. Biraz dikkat eksikliği oluyor. Benim kendi çalışmam, çalışma hayatımda denediğim birkaç yöntem var. Ya daha doğrusu çalışma hayatımda birçok şey denedim ama ya sadece birkaçında başarılı oldum. Ama bundan sonra böyle çalışayım, işte daha performanslı oldu gibi kendi e, bu şekilde böyle filtre ettiğim yöntemler var. Bunları aynı şekilde podcast'te de paylaşmak istedim. O yüzden böyle bir podcast hazırlıyorum. Şimdi isterseniz ben birkaç not aldım. Bu e, yöntemi muhtemelen duymuşsunuzdur. Pomodoro tekniği. Pomodoro tekniğinde yirmi beş dakika çalışıp beş dakika dinleniyorsunuz. Bunun için işte mobil uygulamalar veya işte kullandığınız e, desktop'a göre Windows, macOS'ta da uygulamalar var. Bunları herhangi birini tercih edip e, bu şekilde kendinize bir düzen oluşturabilirsiniz. Pomodoro tekniğinde şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani o yirmi beş dakikada veya o süreyi kendiniz ayarlıyorsunuz ama benim tavsiyem siz yirmi beş dakikada kalın. Pomodoro tekniğinde o yirmi beş dakika boyunca yani başka hiçbir şeyle uğraşmayacaksınız. Sadece işinizle veya ders çalışıyorsanız o dersinize adapte olacaksınız. Ee, işte genelde şöyle bir durum oluyordu bende. İşte tam oradan timer'ı açıyorum. İşte yirmi beş dakika geriye doğru sayıyor. Hatta bilgisayarın böyle sağ üst köşesinden de görünüyor. Yani o yetiştirmem gereken bir iş hissi olduğunu söylüyor bana. Oradan telefondan bir mesaj geliyor veya işte bir bildirim geliyor gibi şeyler oluyor. Biri arıyor.
E, bunun için de ben şöyle yapıyorum. Telefonumu sessiz moda alıyorum. Daha doğrusu rahatsız etme moduna alıyorum ve e, gelen oradaki bildirimleri, işte hatta aramaları bile görmüyorum. Bu yani ilk başta biraz şey gelebilir, hani sanki dış dünyadan kopmuşsunuz gibi gelebilir ama bence eminim e, size çok faydası olacaktır. Hatta kopun. Yani orada yirmi beş dakika telefona bakmamanız e, çok fazla bir önem arz etmiyor. Yani sadece önemli kişileri işte eklersiniz. Onlar aradığında e, direkt size ulaşabilir ama genel olarak işte ne bileyim reklamcı, satıcılar veya işte herhangi bir müşteriniz aradığında size yirmi beş dakika ulaşmasa çok fazla problem olmaz. Çünkü içerisinde bulunduğunuz işi yetiştiremiyorsunuz. Bu daha büyük bir problem bence. Ee, bu şekilde Pomodoro tekniğini biraz daha disipline bir şekilde kendinizde uygularsanız başarılı olabileceğinizi düşünüyorum. Daha sonra e, tabii kendi e, takviminizi yönetmek için, işte kendi e, oradaki tasklarınızı ayarlamak için de bir e, araca ihtiyacınız olabilir, bir uygulamaya ihtiyacınız olabilir. Ben hem telefondan hem de e, desktop'tan, internet üzerinden takip ettiğim bir araç kullanıyorum. İsmi Notion, e, Notion diye yazılıyor. Size de tavsiye ederim. Bu freelance veya tek başına çalışanlar için e, oldukça güzel bir araç. Sadece e, işte orada isterseniz takvim oluşturabiliyorsunuz veya bir not oluşturabiliyorsunuz. Oldukça flexible bir yapısı var. Tabii kendinize göre başka şeylerde kullanıyor olabilirsiniz. Yani sadece e, takvim kullanırsınız veya ufak bir not kullanırsınız. Bu size kalmış bir şey. Ben sadece öneri olarak bu uygulamayı öneririm. E, daha sonra şunu bir de fark ettim. Yani o an bir şey aklınıza geldi. Yani bir çalışırken veya işte e, herhangi bir yemek yerken bir şey aklınıza geldi. Onu direkt olarak not alın arkadaşlar. Mümkünse telefonunuza veya işte bilgisayarınıza, not kağıdınız varsa yanınızda not kağıdınıza. Çünkü onu not aldığınızda birincisi unutmuyorsunuz ve ikincisi not aldığınızda o beyin onu sanki oradan siliyor. Tamam, not alındı, artık bunu kafada, hafızada tutmama gerek yokmuş gibi oradan siliyor ve beyniniz biraz daha rahatlıyor. Yani ben bunu hissediyorum gerçekten. Bu şekilde e, şey yapabilirsiniz. Daha sonra e, kendinize haftalık bir ajanda belirleyin. Yani bu e, şeyde mesela benim en çok yaptığım, sık yaptığım hatalar, hatalardan biri, kendime bir haftalık bir ajanda belirliyorum ve işte şöyle bakıyorum ajandaya. Diyorum ki muhteşem oldu ya, bu hafta bunları yaparsam tamam yani zirve. Ama e, ajanda aslında dıştan düzenli ve yani orada yapılacaklar güzel gibi görünse de aslında onların hepsini yapmak çok zor. Daha sonra hafta sonu baktığımda o ajandakilerin yarısını yapamamışım ve bu beni demoralize ediyor mesela.
O yüzden kendinize ulaşması zor hedefler belirlemeyin. Özellikle bu e, işte e, şeye yani üretkenlik kısmına yeni başladıysanız, bu konuya biraz daha böyle verimli çalışma konusuna yeni başladıysanız kendinize çok zor hedefler belirlemeyin. Tam aksine böyle daha basit tasklar belirleyin. E, bu daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Yani alışma sürecinde biraz daha hafif tasklarla ilerleyin. Günlük yapılacaklarınızı biraz daha hafife indirgeyin. Bunları disipline soktuktan sonra arttırabilirsiniz. Bu şekilde sizin için daha iyi olacaktır. Benim e, verimli çalışma hakkında diyeceklerim bu kadar. Yani elimden geldiğince aklıma gelen bütün bilgileri e, bu podcast'ta anlatmaya çalıştım. E, bu podcast'lerden önce ben çok bir hazırlık yapmıyorum. Genelde hep öyle doğaçlama gidiyor. Bence daha doğal ve daha güzel oluyor diye düşünüyorum. Sizden de güzel olumlu yorumlar alıyorum. Teşekkür ederim takip ettiğiniz için. Ee, bir dahaki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.